Bu ayı biraz erken bitiriyorum çünkü artık dinlenmem lazım.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
O yüzden gelin sizden gelen yorumlarla bu ay nelerden konuştuk hemen bir ona bakalım. Kanala ilk defa denk gelenler için bu kanalda her hafta salı ve perşembe günleri magazinel konular hakkında konuşuyoruz. Her ayın sonunda da yani işte aşağı yukarı aynı bu videoda olduğu gibi sizden gelen yorumlar üzerinden o konularda herhangi bir değişiklik olmuş mu olmamış mı, en çok hangisi gündeme gelmiş şuna bir bakıyoruz. Açıkçası biraz işin dedikodusu oluyor bu. <laughs> Bu ayın başında tabloid nedir, paparazzi nedir şöyle bir insanlar tam olarak anlasın diye. Çünkü bazen çok fazla mesaj geliyor. Tabii her şeyi burada paylaşmıyorum ama tabloid neydi abla falan gibi soran insanlar olduğu için hani en azından onlara böyle bir kaynak olması açısından bir şey hazırlamak istedim. En azından hani bir daha soran olursa çıkarıp videoyu böyle paylaşacağım. Ha bu falan diye. O yüzden öyle bir videodan başladım. İşte tabloidin, paparazzinin falan ne kadar tehlikeli olabileceğini tekrar hatırlatan şeyler yaşadığımız için son zamanlarda da yerine geldi açıkçası. Bir de şu Backgrid olayına da bir açıklık getireyim. Hani karıştıran olursa falan hani kısa video olarak da paylaştım ama Backgrid Amerika'da bir işte ajans söylenene göre. Ama çalışanları hep freelance olarak çalışıyor ve hani çektikleri fotoğrafları satmaya çalışıyorlar. Ama daha çok işte ünlüler birilerini arayıp kendileri işte fotoğraf çekilmesini istedikleri zaman veya bir açıklama yapmak istedikleri zaman bu kişileri arıyorlarmış. O yüzden Backgrid biraz daha magazin haber çıkışından değil de daha çok işte ünlüler tarafından hazırlanan bir şey gibi görülüyor. O yüzden birisi Backgrid'den bir şey paylaştığında şöyle bir durup düşünmemiz lazımmış. Onu da iyi öğrendik diye tahmin ediyorum. Eve şöyle bir şey söylemiş. Bir örnek ben vereyim. Dünyada en çok fotoğrafı bulunan ikinci kişi Marilyn Monroe. Marilyn bir keresinde ameliyat olmuştu ve hastaneden çıkınca kendisini 500 tane paparazzi karşılamıştı. Marilyn'i o kadar sıkıştırdılar ki Marilyn'in dikiş ipleri patlamıştı. Yani rahatsız ediciler, paparaziler, bence bazıları ise bayağı takık. Yani normal insan işi değil anladığım kadarıyla, öyle kolay kolay normal insan işi diyemeyiz. Tabii ki de hepsine böyle kötü diyemeyiz ama hakikaten özellikle de bu Britney Spears mevzusu ki bundan da bahsedeceğim zaten. Hakikaten kafaya takmış bir grup insan ve bırakmıyorlar. Yani salın lütfen, rica <laughs> ediyoruz dünyaca, salın artık şu insanları. İlle de Britney hakkında bir şey söylenecek. Yani çok eskiden beri gelen bir şeymiş anlaşıldığı kadarıyla. Bu arada ikinci kişi demiş en çok fotoğrafı bulunan, ilk kişi de Kraliçe Elizabeth. Normal. Bir sonraki videoda Taylor Swift ve Matty Healy'nin ayrılığından bahsettik. Hiç kimse şaşırmamıştı. Ve Sude şöyle bir şey söylemiş. Taylor her zaman böyleydi. Yıllarca ağlayarak All Too Well söylemesine rağmen zamanında da Jake ile ayrılınca bir ay, hatta bir ay bile olmadan yeni biriyle sevgili olmuştu. Calvin'den sonra hemen Tom'la sevgili olup Tom'la ayrılır ayrılmaz da Joe ile olmuştu. Bu şaşırtıcı bir şey değil ama biz evlenmelerini düşünürken ve ilk defa bu kadar uzun bir ilişkisi olmuşken ayrılır ayrılmaz unutmasını kabullenemiyoruz sanırım.
Ama belki de ayrılır ayrılmaz değildir. İlişki içerisindeyken bitmiştir bir şeyler içinde. Yine de gerçek bir ilişki olmamasına rağmen isminin yan yana geçtiği kişinin Matty olmasına hala bir anlam veremiyorum. Sanırım hiçbir zaman da veremeyeceğim. Zaman zaman Twitter'da dönen linçlerde Taylor'a hep denilen klasik beyaz Amerikalı feminen iması Taylor'ı çok sevmeme rağmen belki de doğrudur demiş. Taylor Swift'in aşk hayatı hakkında çok fazla bir yorum yapmayacağım çünkü kendisini çok cansiperhane bir şekilde savunan insanlar var burada. O yüzden çok fazla kavgaya <laughs> girmek istemiyorum ama yani mesela bu hani bu elemanla seni seviyorum, seni seviyorum falan diye birbirlerine mesajlar gönderiyorlardı herkesin önünde. Hani Amerikalılarda seni seviyorum biraz daha sonradan gelen bir aşama olduğu için bu kadar hızlı böyle bir şeyin gelişmesi insanları biraz lan ne oluyor falan dedirtmişti. Madem o kadar seviyordunuz o zaman neden görüşmeyi bıraktınız? Bir de çıkan haberler şöyle, hani buna ayrılık denebilir mi bilemiyorum ama artık görüşmüyorlar. Arkadaşım sen gösterdin bu elemanı insanlara. İşte ay ne kadar aşıklar, ay ilişkinin daha başları ama çok mutlular falan haberler gökten inmedi yani. <laughs> Demek ki görüşmüyorlarmış, sadece takılıyorlarmış. Şu an çıkan haberler o şekilde. İyi peki. İyi takılmaçlar. Sonraki videoda da çiftler üzerinden devam ettik. Bu arada biz çiftler üzerine bu şekilde konuşuyoruz ama dünyanın birçok yerinde de yine böyle çiftlere falan çok fazla bakan insanlar var. İşte böyle o çift şöyleydi, bu çift böyleydi falan diye baya baya videolar yapanlara da denk geldim ben. Hatta neden bu kadar işte insanların bu çiftlere kafayı taktığına dair falan böyle analiz kasanları da gördüm. Minali bunlardan bir tanesi, hatta paylaşayım izlemek <laughs> isterseniz. İrem şunu söylemiş. Ya Beyoncé ve Jay-Z çifti sadece bana mı hiç samimi gelmiyor? Nedense yakıştıramıyorum. Aralarında bir aşk hissedemiyorum ve daha çok çıkar ilişkisi içindeler gibi geliyor. 3 çocukları var gerçi, yakışıp yakışmamaları mevzusunu çoktan <laughs> geçtik demiş. Bir de şöyle bir şey var. Yani Beyoncé ile Jay-Z ilk tanıştıklarında ve ilk çalışmaya başladıklarında birlikte hani onların ilk ilişkisi aslında iş ilişkisiydi biraz daha. Beyoncé galiba 18 yaşından küçüktü. Böyle de bir detay. Ama Beyoncé'nin hani annesi de babası da içinde bulunduğu ortamda ne yazık ki buna çok müsait olduğu için hani bir Celine Dion gibi hani çok küçük yaşta birlikte çalıştığı insanla aşk yaşamaya müsait bir ortam olduğu için. Bu arada öyle bir şey var bilmeyenler için, Celine Dion da çok küçük yaştayken menajeriyle aşk yaşamaya başlayıp işte dünyanın en büyük aşkı falan arkadaşım. Yani Beyoncé de öyle galiba biraz ama iş ilişkileri zaten onları bu kadar yücelten işte aa ne kadar örnekler bak birbirlerinin işlerini açtılar <laughs> falan diye. Jay-Z Beyoncé sayesinde hiç ulaşamayacağı paralara ulaştı. Orası kesin. Beyoncé aslında kimle birlikte olursa olsun o kişiyi yüceltirdi gibi geliyor çoğu insana. Ama Jay-Z uzun zamandır işte rapçi falan diye anılmıyor zaten. Hep iş adamı işte falan gibi anılıyor değil mi? Prodüktör, iş adamı bilmem ne. O böyle farklı bir sınıfa girdi gibi. Beyoncé hala sanatçı ama yani. O değişmedi. Bir sonraki videoda işte bu Britney Spears'a dadanan, Britney Spears'ın eski eşine dadanan ve hatta Türk çıkan paparazzi mevzularından konuşmuştuk. Blue şunu söylemiş. Düşünüyorum Britney son zamanlarda ne yaptı da parası çoğaldı diye. Yok, bulamıyorum.
Turne yok, albüm yok, reklam yok. Varsa eski ihtişamlı günleri kadar değildir. Kadının eskiden kazandığı paradan ona ne kalmıştır, hangi yatırımı yapmıştır da parası su gibi akar diye düşünüyorum. Yok, yine bulamıyorum ki kadının tüm parasını ailesinin yediğini düşünürsek zırnık kalmadı deseler inanırım. Tekrar vasilik altına alıp zorla çalıştırıp para kazandırsalar yine o aç gözlerini doyuramazlar. Neden bu kadar ısrarcılar? Kadının aklında olmayan bile zorla sokmaya çalışıyorlar. Medyada Britney'nin imajını o kadar düşürdüler ki kadına çıkıp güçlü bir reklam filmi çektireceklerini düşünmüyorum. Turneye çıksa medya batırır, albüm çıkarsa yine batırırlar. Yani hala neyin peşindeler bana mantıksız geliyor. Bu şekilde görünüyor ama aslında Britney bu zamana kadar yaptığı şarkılar dolayısıyla çok iyi royalty'ler alıyor. Yani bu şarkılar üzerinden hani her dinlenme başına bu sanatçıya düşen bir gelir var. Ve bu hala kendisine geliyor. Britney zamanında kendi şarkı sözlerini yazdığı için ve hani başkasının şarkılarını yorumlamadığı için de hani en başında en azından o birçok sanatçıdan daha fazla para kazanıyor. <laughs> Yani hiçbir şey yapmasa, yan gelip yatsa para kazanıyor şu an. <laughs> Burası kesin. Hele ki yani insanlar Britney'nin işte bu geri dönüşü dolayısıyla onun şarkılarını daha çok dinlemeye veya işte bazı listelere daha çok eklemeye başladılar. Bu şarkıların gelirlerini epey bir artırdı. O yüzden de yani şu an Britney'nin gayet parası var. Ki will.i.am ile çalışıyormuş bu arada. Yani öyle bir dedikodu var en azından, will.i.am ile tekrar böyle bir ortaklaşa iş yapacaklar diye. Ne kadarı doğrudur bilemem ama ben şahsen merakla beklerim. Çünkü belki insanlar sevmiyordu ama ben o şarkıyı sevmiştim ya. Sonraki videoda The Idol'a gelen eleştirilerden bahsettik. Ortalık hala şu anda bile yangın yeri yani küfür ediyorlar artık. Siz ne yapıyorsunuz hacı? O moda geçti insanlar yani çoktan vazgeçtiler. Hatta diyorlar ki HBO da çoktan vazgeçti, ikinci sezonu falan muhtemelen gelmeyecek. Bilmiyorum tabii onların şeyi belli olmaz ama söylenene göre hiç kimse durumdan memnun değil. Ne kanal sahipleri, ne işte bu işe para yatıran insanlar, ne izleyenler, ne oynayanlar, hiç kimse son işten memnun değil yani. Her ne kadar böyle işte çok memnunuz, of çok klas bir iş çıkardık, insanlar bizi konuşacak falan deseler de insanlar pek güzel konuşmuyorlar ve bunun etkisini gördüler yani. Özellikle de Weeknd'in aşırı kötü oyunculuğu <laughs> dolayısıyla Lily Rose Depp bile kurtaramamış. Yazık. Spill the Tea şunu söylemiş. Cannes'da girdikleri havalar tamamen cringe bombasıydı. TikTok'ta edit yapılsın diye post kesip durdular. Hakikaten öyle bir şey oldu bu arada. Özellikle Abel ve Lily Rose. Yapım tamamen bunun üzerineymiş gibi geldi artık. Belirli bad boy, bad girl arketipinde karakterler eklemişler. İçeriği, mesajı kimse sallamamış. Alın izleyin. Edit yapın çocuklar. Bize para kazandırın tarzı bir şeyler döndürmüşler gibi geliyor. Abel'dan soğumama neden olan bir yapımdır ayrıca. Hakikaten ya bu adam nasıl toparlayacak imajını geri? Çok merak ediyorum. Yani bundan önce bir şeyi vardı. En azından bir duruşu vardı. Adam Oscar'a bile aday olmuştu be. Bundan sonra kim ciddiye alacak bu adamı? Göreceğiz. Göreceğiz. Sonraki videoda Kourtney Kardashian'ın hamileliğinden falan bahsettik. Orada bir şey söylemiştim işte Khloe'nin hani oğlumu Yakın hissetmiyorum, yakın bulmuyorum gibi bir açıklaması falan vardı ya. Çocuğuna taşıyıcı anne yoluyla kavuşmuştu Khloe. Ama bu çocuk ile alakalı daha ilk günden itibaren işte birçok yerde de falan yapılan habere göre Khloe resmen bu çocuğu görmezden geliyor. Sanki bu çocuk hiç yokmuş gibi davranıyor. Her şeyi işte kızına göre ayarlıyor gibi şeyler söyleyenler vardı. Ve zaten sonra Khloe de çıkıp işte çocuğu ben doğurmadığım için o bağ kuramıyorum gibi bir şey söylemişti. Reo Yoyo da bunu söylemiş. Khloe'nin bağ kuramama olayı oğlunu taşıyıcı annenin doğurmasıydı. O yüzden kızında hissettiği duyguları ve bağı hissetmesi zaman almış diye kısaca olayı açıklamış bilmeyenler için. Ama şöyle bir şey var. Bunu niye çıkıp söylüyorsun? Mesela şeyde de vardı. Kanye de aynısını yapmadı mı? Kim kızımı istemedi, gidip onu aldırmak istedi, ben engel oldum falan. Ne kadar çirkin bir şey ya bunu söylemek. Ya bu çocuklar büyüyecek ve bununla karşılaşacaklar. Ya düşünsene şimdi bu çocuk büyüyünce annesinin onu istemediğini, ona ısınamadığını falan bu haberleri okuyacak. Anormal değil mi? Kourtney ne kadar böyle uyuz gibi gelse de veya işte insanlara böyle çok saldırgan bir tip sunsa da en azından çocuklarına karşı böyle yapmaz diye tahmin ediyorum. Yani madem kendinden şüphen vardı, yapmasaydın hacı o zaman taşıyıcı anneden çocuk. Saçma sapan bir şeyler, ben sevmiyorum, kusura bakmayın o olayları. O çocuk bunu hak etmedi daha doğduğu günden. Sonraki videoda da yatlardan bahsettik. Yatlarda işte para karşılığı zenginlerle birlikte olan ünlülerden veya bunun iddialarından falan bahsettik. Türkiye'de de falan olduğundan çok bahsetmişsiniz. Hatice şunu söylemiş mesela. Maalesef Türkiye'de de benzer durumlar var. Hepsini dahil etmiyorum ama birçok manken ve modelin, hatta oyuncuların da isimleri sektörün başlarıyla ismi geçmişti. Çok yakın bir tarihte programlarda erkek modeller bizzat isim veriyordu. Oldukça iğrenç bir durum. Kendilerini neden bu duruma düşürüyorlar diye düşünüyorum. Sonra da şu an bulundukları konum, statü ve kazandıkları paralar aklıma geliyor. Anlaşılan bunlar yüzünden belirli bedeller ödemeyi kabul ediyorlar. Ama ailelerin bizzat çocuklarını bunlara dahil etmesi daha da mide bulandırıcı. Saydıklarının arasında Kardashianlar şaşırtmadı sadece. Nasıl ünlendiklerine tüm dünya hakim zaten. Gerçekten videodaki isimlerin hepsinde bok gibi para var ama vizyon ve kalite yok. Fazlasıyla mide bulandırıcı insanlar. Yani tekrar hatırlatayım, o videoda ismi geçen ünlüler işte Bella Hadid, Hailey Bieber falan. Yani iddia ama hani Emrata'nın verdiği detaylarla bu iddialar biraz örtüşüyor. O yüzden de insanlar bunun üzerine daha fazla bir şey yazmaya başlamışlar. Reddit'te bir şeylerin çok fazla altını kazıyorlar ve hiç güzel şeyler çıkmıyor. Mesela şunu anlarım. İnsanlar Bella Hadid'in yakınından geçmek için ona para vermek isteyebilirler. Hani Bella Hadid, değil mi? Yani onun bu şekilde bir aurasının olduğunu bilerek hani insanlar bu şekilde para vermeye razıysa diye onu bu tür yerlere yönlendiren bir annesi olabileceğine de inanıyorum ne yazık ki. Ha yani düşünüldüğü kadar ekstrem boyutlara varmamıştır belki mesela Bella örneğinde ama yine de hani birileriyle zaman geçirmek için para alması ve şaibeli işlerin döndüğü ortamlarda bulunması O da öyle bir şeydi. Bugünlük bu kadar. Bu ay bunları konuştuk. Önümüzdeki ay içerisinde Ariana Grande'den bahsedeceğim. Ariana ile alakalı pek iyi haberler çıkmıyor. Bakayım, bakmam lazım önce bir ne kadarı doğru, ne kadarı yalan, ne kadarı iddia. Ama hem kilo vermesiyle alakalı hem evliliğiyle alakalı bir şeyler söyleniyor. Onun haricinde bu Tammy Slaton mevzularına falan da bakabiliriz. Hakikaten ona zaman ayırabilirsem biraz. Önümüzdeki ay içerisinde ilk gösterimler biraz daha fazla olacağı için muhtemelen yorum sayılarında bir azalma olacak. Çünkü insanlar izlerken yorumlarını yazıyorlar ve o yorumlara yansımıyor. Hani sohbet olarak geçiyor, yorum olarak geçmiyor. Onun farkı da var ama yine de yorumlarınız çok kıymetli. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bayramınız kutlu olsun. Hadi görüşmek üzere.